Haydi paşam, haydi paşam.
Seconds until minions.
Ağır yara. Yok abi, ne ağır yarası.
Piltover's finest.
Vi'yi da kostümsüz hiç oynamamıştım ha. Yıllar oluyor vallahi. Tüm hesaplar bu özellikle yeni açtıklarım hep Arcane döneminde açtığım için hepsinde var Arcane Vi. Çayımdan bir yudum aldım. Pompaki. Ah, ustalık şeyi ibaresi yok ya. Bunlar son şanslar. Gold ikiden Gold bire çıkarsak
Plan? I don't have a plan.
yine vakit yetmez. Açık konuşayım, vakit yetmez. Ama Gold bire çıkalım. Bu main hesap Gold birde bitirsin sezonu. Ben askerden geldiğimde bir iki tık kafam rahat olsun. Gerçekten şu an plata çıkmamın imkanı yok. Çünkü vakit yok. Ha of, Fabri'deydi değil mi? Kızgın Eni suratı.
A little smash and grab.
Graves Blue mu başlamış? Ben bota bakmadım. Botta ne oluyor? Bir tık yanaşmak istiyorum. Tamam, fazla gerek yok çünkü bitti oradaki fight. Ya aldı ya ver. Ah. Oh, First Blood aldığı için üstüne kill de Soraka'ya kaldı. Ezreal geriye düştü.
I'm doing this.
Şimdi Q'yu açtım. Lan bir yandan da sigara içiyoruz. Bir yandan canavarı kesiyoruz. Bir yandan Çorum'a gidiyoruz. Taric top mu? Ben Norse'da Cano kesiyordum. Ben onu dikkat etmedim. Lan Taric top ne?
Bye. Stand.
Garibime gitti. Ne bileyim ben abi. Belki güçlü matchup'tır hani. Bilmiyorum ki. <laughs> Ne bileyim ben. Defa görüyorum. Blue alınmış. O zaman ilk Blue.
You gotta make a door.
Belki de o da benimle Yampiri savaşı yapmak istememiştir. Kasso çok şeydi ya. Safety takılıyor. T H kurtulmuş.
Who needs a beat down?
Graves aşağıda.
Put a dent in 'em.
Bak. Abi işte. Orman oynamanın faydaları. İlla totem atmama gerek yok benim o adamı bilmek için.
If you hit a wall, hit it hard.
Bir şey deneyeceğiz, riskli bir şey ama top Taric olduğu için bir tık böyle, bir tık yani kafam rahat gibi gibi, yani rahat da değil ama. Aa, kurtlar riskli lan. Güzel de risk.
They'll never know what hit 'em.
Ben sana şöyle bir totem bırakayım. Madem risk alıyorsun. Olur ya, şuradan patlama. Aslında yanlış yere attık totem. Pardon, şuraya atacaktık. Neyse.
I'm my own backup.
Ben de hata yapabilirim yani. Ne yapayım, haydır ama. Bu birden bir hareketlenince dedim acaba lan Graves mi geliyor? Artık gank için fazla bekle oyalanmadık mı ya?
Vi <laughs> stands for violence.
Herhalde dövüşmek istemiyor. Ormana gitti ya, bro ormana dönmek istedi. Bunun kurtları duruyorlar. Alsam mı?
I come to save the day. Or wreck it.
Onu almazsam yampiri yengeci alırım. Tamam, kurtlarında.
Vi stands for vice.
Bitkinlik geldi.
Plan? I don't need a plan.
Güzel kaçtı ya. T H'a güveniyordu da adamın canı yokmuş ya amına koyayım.
One girl wrecking crew.
Vallahi ellerimizle kaçırdık adamı. Benim hatam. Neyse. Bitkinlik aldık yani. Lane'leri için iyi bence.
I don't care.
Sigara bitti. <coughs>
A little smash and grab.
Ormanı totemliyor herhalde. <coughs> B atmanın zamanı. Hatta kuşları alıp bin yüzlük.
Let's get to the fun part.
Tamam. Mantıklı.
Here comes the punchline. Five stands for
Rift Herald alabilir miyiz ki?
An ally has been slain.
Az siktir, şimdi Rift Herald gidebilir işte.
Piltover's finest.
Tamam oğlum, geleceğim.
Sometimes you gotta make a door.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Who needs a beat down?
Dener mi dersin?
An enemy has been slain.
If you hit a wall, hit it hard.
Adamın ormana gidiyoruz.
I'm doing this my way.
Put a dent in 'em.
Aha çarpa bile gerek yok valla.
They'll never know what hit 'em.
You have been slain.
Oha. O hasarı da şahsen beklemedim yani. Böyle yapıp şunu bir alak ya. Güzel vurdu namussuz.
I'm my own backup.
Ben öyle vuramam mesela. Büyük ihtimalle ya, bilmiyorum, denemedik ama. Graves'i oyundan düşürdük ya. Ormanla güzel girdik yani. Dur o bota iner.
I was my head.
Killing spree. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Here I come to save the day. Or wreck it.
An enemy has been slain.
Vi stands for
V P yani adam geldi direkt ejderi. Bir risk olursa diye.
One Girl Wrecking Crew.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Let's get crackin'. Plan? I don't need a plan.
Let's get it on.
Lifter aldı işte, bunu bekliyorduk. Çünkü aşağıda çok oyalandım. Bir cezalandırmayı hak etmiştim ya.
Piltover's finest.
O da bunu hak etti de.
Who needs a beat down?
Shut down.
Nice R ya. Vallahi nice R ya. Bayağı iyi ya. Nice R Soraka. Taric döndü.
Shut down.
Hit it hard.
Sanki bot oynasak daha iyi olur gibi.
An enemy has been slain.
Olmadı.
Or don't. I don't care. A little smash and grab. Here comes the punchline. Vi stands for vicious.
You have been slain.
Well. Peki. Yani biraz kızdım şahsen. Ve sana gelince bu item'ı kassoya basıyoruz abi. En azından birkaç item alana kadar o item'ı kassoya basıyoruz. O birkaç item'ı kassoya basmam gerek. Acaba Tarihi Soraka'yı korumak için mi aldı? Yani bilmiyorum. Ama Vi'nin gücünü de bir görmediniz. Size gösteririz, sıkıntı yok. Benim açımdan kötü bir oyun geçiyor şu an. Benim orman gitti.
They'll never know what hit 'em.
Tabi. Ejder varmış.
Put a dent in 'em.
Rift Herald'ı attı. Syndra sana ihtiyaç var.
My way.
Your team has destroyed a turret.
Vi stands for violence.
Güzel ejderi de aldık. Önemli ejderdi.
I let my hands do the talking.
Elleriyle vermek zorunda kaldılar. Ezreal ultisi falan gitti. Bir yandan.
Vi stands for vice.
Oy.
An enemy has been slain.
Tamam.
One girl wrecking crew.
Your team has destroyed a turret.
Yani kraliçenin tacı mı ne bir bok var ya.
Here I come to save the day. Or
Zombi totem. Lan lan lan.
I'm my own backup.
Or don't. I don't care.
Enemy killing spree. You have been
Dalga geçer gibi bir tanklık yok mu? Adamda dalga geçercesine bir tanklık yok mu? Bak ciddiyim, dalga geçercesine bir tanklık var. Bu dalga geçmek abi. A, ne var abi üstünde? Bak bende zırh botu falan var paşam.
shut down.
Ha, yat aşağıya. Oğlum adamda dalga geçercesine bir tanklık var. Vuruyorum vuruyorum.
Has been destroyed.
Vi'nin patlaması var. W patlaması hani. Boşa mı W fullledim? Boşa mı E fullüyorum ben? E bir dalga geçiyor oyun sanki. Karabalta şart. Karabaltadan önce ben de tank olmalıyım. Bu aptalda bir mantıksız tanklık var ama ben mantıklı hani item alarak o açığı kapatıyorum. Onda mantık yani böyle çok garip bir yerde kalıyor.
Has been slain. Ally has been
Bilmiyorum, o orada bir şey oluyor sanki. Ez gelebilir.
Rampage.
Here comes the punchline.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
I don't need a plan.
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Bu bir tank güncellemesi oldu. Herkese A D tank, A P tank hani her levelde veriyorlar ya. Ondan sonra sanki bir oyunun ayarı bozuldu gibi ya.
Dominating.
Kuş bir sıçrar, iki sıçrar.
Has been slain.
It ain't hard.
Ya abi kuş bir sıçrar, iki sıçrar iyi de yani. Bir sıçradın okey, iki sıçradın okey.
Vi Stanley.
Çalmayacaktım zaten ya. Ben diyorum o yardım etse yani kimden geliyor tam anlayamadım. Sonra adamın istediğini çaktım da.
Your team has destroyed
Put a dent in 'em.
Unuttum vallahi Yunus mesaj atmışsın da.
Who needs a beat? Vi stands for violence.
Mid taşıdı gerçekten, hani iyi oynadı herif.
Sometimes you gotta make the
Godlike. Double kill. An enemy has been slain.
Oyunu bitirmeyeceğiz ya. Bari baron alak.
They'll never know what hit 'em.
Baron ne yaptın? Baron hasar mı?
Vi stands for violence. I let my hands do the talking.
Ama bebeler totem atmıyor ki. Kendi ormanımda da totem yok hani. Bebelerde sıkıntı var. Ben skor ondan alamıyorum, görüş skoru falan. Bebelerin görüşlerini tamamen engellemeliyiz. Bizim nereden çıkacağımızı bilememeliler. Bu ziyneti seviyorum ya. Alaz ne Alazı oğlum şey.
An enemy has been slain.
Sade ne boks. Alaz Cefer şu an. <laughs> Alaz Cefer. Hangisi abi, kafa karıştı orada. Alaz Cefer o mu ama <laughs> neyse.
I'm doing this my way.
Karabalta'ya gideceğim bu arada ya. Kassoya bastım. Hiç A P tankım olmadığı için direkt Kassoya bastım onu. O da tank. Ben tank değilim ama tank savuranım.
On backup.
Hangimiz hangimize basar? Onu ben de bilmiyorum.
Your turret has been destroyed.
Let's get crackin'.
Bakalım. Adamların hiçbir yerde görüşü yok. Vallahi hiç görüş atmıyorlar. Yok yani, olsa can kurban. Oy.
Legendary. An enemy has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
F F geldi.
A summoner has disconnected.
Nice.